Ömrünü zayi etme. Çünkü o bir defa verilir, kazası yoktur. Habgahı alem eydil, herkesin rüyasıdır. Bu dünya diyor gaflet içinde uyuduğun bir yatak gibi bir şeydir diyor. Ve herkes burada rüyalar görür. Burada olup biten rüya mesabesinde olan şeyleri ise hakikat zannederek avunur. Müminin siccinidir, kafirlerin mevasıdır. Son derece kritik bir ifade. Mümin için cehennemdir, kafir için ise cennettir. Bu ne demek şimdi? Nasıl oluyor iman sahibi için dünya cehennem gibidir de imandan mahrum olanlar için cennet sayılır? Bu ne demektir? İşte bu soruyu mana ikliminin saltanatına bir hakkın sahip Abdülkadir Geylani Hazretlerine Müslüman olmayan biri sordu. Dedi ki, ey Abdülkadir, dünya müminlerin cehennemi, kafirler için de cennettir diye hadis var. Doğru mu? Doğru der Hazreti Şah Abdülkadir. O halde der, ben mümin olmadığıma göre ben şimdi cennetteyim. Sen de mümin olduğun için cehennem hayatı yaşıyorsun, öyle mi der? Evet, düz mantık yürümektedir. Zekidir soruyu soran kişi. Evet der, öyledir der Hazreti Abdülkadir. Fakat soru ve cevap sahiplerinin durumu öyle ki tam tersini işaret ediyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri ihtişamla çok pahalı bir atın üzerinde, son derece pahalı giysiler içerisinde göz kamaştıran bir saltanat içindedir. Nasıl olur senin bu halin cehennem? Soruyu soran kişi ise sırtında odun taşımakta olan, kanter içinde kalmış, dağdan getirdiği 3 odunla evine ekmek götürmeye çalışan bir zavallıdır. Ben de cennetteyim, nasıl olur der yani, olacak iş değil diyerek kendi mantığı, kendi düşünce tarzıyla hadis-i şerifi haşa tenkide kalkışır. Soru suçlayıcıdır. Abdülkadir Geylani Hazretleri lütfeder, attan iner ve büyük bir keramet göstererek sağ kolunu açarak oradan pardesüsünün yeninden cenneti alayı sual sahibine gösterir. Adam bir bakar, aklı başından gider. Öyle güzellik, öyle ihtişam. Nefesi kesilir ve orada Abdülkadir Geylani Hazretlerini de görünce çekilir ve der ki, sen bana ne gösterdin şimdi? Cenneti gösterdim. Orada da biiznillah bize ait olan vaziyeti gördün. Eğer sen oradaysan der, dünyada hakikaten cehennemdesin der. Birinci kısım hallolmuştur yani. Diğer yerini açar, orada da Cehennemden, siccinden bir manzara gösterir. Kendisi de bizatihi oradadır. Çıldırır korkusundan adam. Eğer oraya gideceksem, yerim orasıysa, sırtımda odun da olsa, aç da kalsam bu dünyada hakikaten cennetteyim der. Oldu mu der şimdi Abdülkadir Geylani Hazretleri. Olmadı der. Bana kelime-i şehadeti telkin et de ben de o sınıfa dahil olayım. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin muhteşem bir merhametidir. Kerameti öyle göstermeyi istemezler, hatta utanırlar ama öyle bir durum söz konusudur ki artık o adamcağızı kurtarmak lazım. Hayır sormuş da lütfedip gösterirler ve işi bitirirler. İşte bu mısrada tam bu anlatılıyor. Müminin siccinidir, kafirlerin mevasıdır. Örfi Mahmud Ağa bir mısrayla bizim yarım saatte zor anlattığımız şeyi söyleyip geçmiş. Abbasi halifesi Harun Reşid'i her fırsatta hizaya getiren, ikaz eden, onun mağrurlanmasına asla fırsat vermeyen bir Behlül Dana vardı yanında. Görünüşte deli, hakikatte veli olan o zat, en küçük bahaneleri bile çok iyi değerlendirir ve Halife Harun Reşid'i kendine getirirdi. Bir defasında boş bulunan koltuğuna yanlışlıkla oturmuş gibi gider ve oturur Behlül Dana. Öyle ya, devlet başkanının koltuğuna oturulur mu hiç? Görevliler hemen yaka paça uzaklaştırırlar, biraz da tartaklarlar. Çekilir bir kenara, ağlar vaziyetteyken Harun Reşit gelir. Niçin ağladığını sorar. Yerine oturdum da beni dövdüler der. Eder, koskoca adama iki tokattan dolayı bu kadar ağlamak yaraşır mı? Niye çok ağlıyorsun böyle? Sanki dünya yıkılmış gibi der. Behlül Dana şu cevabı verir. Kendim için değil, senin için ağlıyorum ey Harun. Harun, dayağı yiyen sensin, bana ne olmuş ki diye sorunca, görmüyor musun? Şu koltuğa 2 dakika oturdum, başıma gelene bak. Sen ömrünü orada geçiriyorsun. Senin için ağlıyorum ey Harun. Bu defa ağlamak sırası artık Harun'dadır. Ve tabii sorar, ne yapayım öyleyse diye. Zulümden uzak dur, adaletten asla ayrılma ki hesabın kolay olsun ey Harun.